Şimdi Burgbernheim'dayız. Wildbad'ı göstereceğim size. Hadi gelin bizimle birlikte. Saç ben burayı bir de nereye benzetiyorum biliyor musun? Sinop Erfelek. Daracık yerde balıkları yetiştiriyorlar.
Kirlilik işte.
Mangallık. Hı hı. Baksana tavus kuşu. Aa, bakın şurada da var. Atsana güzelcik. Ne kadar güzel.
Sarmaşıklar.
Ya sarmış ağacı.
Ne yapalım biliyor musun? Bir gün böyle hava güzel böyle gez, kendimizi alalım, gezelim. Görüyor musun? Yıkılmış şimdi. Aa, odun da güzelmiş ha. Sularını yapmış. Bizim köyün gibi havası oldu ha.
Wer wird Erster? Du oder ich? Hadi gel. Eins. Eins. Wer wird Erster? Eins.
Yeşim wird Erster.
Ama ne yapıyor? Kaybeden? Tamam, eins, zwei, drei.
Yeşim, çek baban.
Bugün Semra Hanım, bugün günlerden 30 Mayıs 2020.
Hı hı.
Nisan'ı unut.
Tamam.
Mayıs.
<laughs> Cumartesi günü arkadaşlar. Size birkaç görüntü çektik güzelliğin içinde, ormanın içinde. Ben de son vloglarımı işte kesiyorum. Bayağı bir arkadan geliyorum ya. 10 gün falan zannediyorsam. Hep Nisan demişim. Genellikle arkadaşlar gerçekten bu pandemi sebebiyle böyle evde kıskaç altında oturmaktan bir türlü Mayıs'a geçemedim. Allah'ın izniyle bugünden itibaren Mayıs'a geçeceğim herhalde. Diğer günde Haziran'a giriyoruz zaten. Allah'ım aklımızı fikrimizi bizde bırak. Neyse, şimdi bir 10 kilometre daha yapıp ondan sonrasına Bad Windsheim'a gidiyoruz.
Oralar hep bizim çevremiz işte.
Evet, burası Bad Windsheim'ın çevresi, Mittelfranken. Yavaş yavaş.
Bizim aldığımız da Mittelfranken deniliyor.
Evet.
İşte eyaletin hani il olarak.
Ha, il olarak evet. Yavaş yavaş böyle hep birlikte gezeceğiz. Bugün de Bad Windsheim'ın geçen sefer gezmediğimiz yerleri gezdireceğiz size. Hadi hep birlikte günümüze başlayalım. Aa, halınızı hatırınızı sormadım. Umarım hepiniz de iyisinizdir güzel dostlarım. Bizi soracak olursanız çok şükür biz de iyiyiz. Hadi hep birlikte şimdi güzel bir güne başlayalım. Burası da Burgbernheim arkadaşlar. Deminki Wildbad zaten Burgbernheim'a ait. Bu Burgbernheim kirazıyla, yani daha doğrusu meyveleriyle bizim bu çevrede çok ünlü bir köy.
Burada şöyle yapıyorlar. Her sene kirazlık döneminde kiraz ağacı kiralayabiliyorsun. 5 euro mu? 10 euro mu ne ağaç kiralıyorsun.
Çok güzel.
Belediyeye gidiyorsun. İmzalı kağıt numarasını veriyorlar. Ağaç numarası. Bir tane komple büyük, büyük ağaç senin olmuş oluyor. Kirazlar bitene kadar.
Kirazlar bitene kadar, evet.
Yani işte
Şimdi de Burgbernheim'la Bad Windsheim arasında, tam arasında arkadaşlar Illesheim diye bir köy var. Burada da Amerikan kışlası var. Onu da gösterelim uzaktan size dedik. Şimdi evlerin arkasında kalıyor ya da ön tarafında. Burada eskiden yani 20 sene öncesine kadar ev yoktu. Yani şu yeşil ev vardı, evet.
Arkadaki
Burası gerçek köy. Demin o yeni evler yoktu yani. Burası köyün kendisi zaten. Bakın zaten şurada da yazıyor Amerikan kışlası. Ah, Mahmut şimdi karar kıldı, o tarafa doğru gidiyor. <laughs> Orada da Amerikan kışlası var. Yani bu çevrik altında Amerikalılar yaşıyor, yani askerler. Marketleri, okulları, her şey bu çevriğin altında. Sen ben giremiyoruz. Girersek de pasaportla girmemiz gerekiyor.
Aynı Amerika gibi burası Amerika.
Evet. Amerika sınırı yani burası.
Toprak olmuş oluyor.
Evet. Burada da askerler, yani asker lojmanı burası. Çok büyük arkadaşlar, çok uzun. Yani resmen böyle bir köy kadar.
Bir de burası havalimanı da var buranın.
Ay.
Şu arkada gördüğün havalimanı. Buradan gözükmüyor ama.
Burada da şimdi bir başka köye giriyoruz arkadaşlar. Bu yol üstündeki evler eskiden köye giriş. Yani gümrük gibi bir şey düşünün. Bu köyümüzün adı da Ickelheim. Görüntüyü bozdum ya şu hırkayla. Bir tane de köyün çıkışında var. Yani gümrük kapısı olaraktan düşünün bunları.
1713. 13'te yapıldı.
Evet. Şimdi Tontonumun evine giriyoruz böyle. Toplamadım dedi ama müsaade aldım. O yine yok dedi. Ben yine de çekiyorum. Burası görümcemin eski odasıydı arkadaşlar. Kendi ev turumu çekmeden perdesi var ama yukarıya çekmişler hava alsın diye oda. O evim her zaman dağınık der. Dağınık olmadığı halde. Anne, fırında yemek var. Aha bakın, bu da tontonum. Anne, bir selam söyle. <laughs> Hello. Bu da kutu gibi mutfağı. Selam ver.
Kime göndereyim?
Arkadaşlarıma yolluyorum. Var dışarıda anne. Bu da böyle oturma odasımız. Şimdi önceki halini çekmek istedim. Şimdi bu 2-3 hafta içinde buralar hep boyanacak. Yerler değişecek. Ondan sonra bir daha çekeriz. Bu da şimdi hol mu deniliyor? Biz salon diyoruz düzden. Öyle yani. Bu kadar. Bugünkü mangal ustamız. Açıyor mu?
Arkadaşlar 2-3 hafta sonra <laughs> dediydim yapacaklar deyin. Ama bugün baba oğlu dükkana gitmişken hemen boya aldılar.
Denemek için ama başladı.
Evet. Mahmut da şimdikten başladı. Zaten 2-3 sefer daha üstüne geçilir. O sıra hele şükür. Burası da bembeyaz olur.
Her sefer babamın bahçesinde hallettik. Deplasmana lütfen.
Yo ben doğru, biz oraya gidelim o zaman kızlarının. Bakın bir de kapılarda da beyaz boyanacak.
Hadi oraya halledin.
Demin size dediğim gibi bu yerler muşamba zaten. Bunlar da değişecek.
Babam baktık da 7 9 9 8 8 olarak annem beğensin dedi babam.
Bence de annem beğensin. Efendim annem. Geçen sefer Bad Windsheim turunda şu sokağın sonunda çarşı içine gitmiştik. Şimdi de asıl çarşı içine has yolu böyle arkadaşlar. Şurada zaten çarşı ortası yazıyor. Böyle küçük, nazik evler görürsünüz. Çok eski bir evi zaten. Tamire alınmış. Şimdi çarşı ortasına gidiyoruz. Bakın eski tarihi evlerinden başlayabiliriz. Elleri yıkamama bile fırsat olmadı arkadaşlar. Kızlar dedi ki anne dedi babaannem bile girmeden tekrardan çarşı ortasında gezelim. Bakın daha ellerim bile toprak kir. <laughs> Simge'ye göstereceğim de. Bakın şu güzelim eve bakın. Öbür tarafa çevireyim sizi. Arkadaşlar bu evde Mahmut'un doğduğu ev. Ama tabii böyle durumda değilmiş. Çok eski ev. Sinema yanı evi diyorlar buraya zaten. Altı da fırın. Hakiki bu Bad Windsheim'in fırıncısı burası. 5. 6. nesil zannediyorsam. Bunlar hep eski ev arkadaşlar. Onlardan otel çevirmen. Zaten bunlar yılların oteli. Sonradan kurulan bir otel değil.
Geçen de dondurmacıyı size tavsiye ettim. Geliyorsanız da burada Yunan restoranında yemek yiyin arkadaşlar. Çok güzel leziz yemekleri var. Burası da anı mezarlığı. Savaş döneminde, ilk savaşında. Bu da Bad Windsheim'in zamanları işte savaşçılardan, yöneticilerden birisiymiş. Onun da heykelini buraya kurmuşlar. Eren bu heykeli arkadaşlar benim kendi babama benzetiyor. Burada da vefat edenlerin, yine savaşta kalanların yıl, tarih, hatta gününe kadar bile isimleri yazıyor. Bunlar ama sadece yalnız bilinenler. Güneşten umarım görüyorsunuzdur. Şöyle durayım da görün. Bu anı heykelinin burasından zaten hemen belediye binası. Size burayı göstermiştim. Hemen bunun yanında da kilise var zaten. Böyle yine çarşı ortasına çıktık. Geçen de şu dondurmacımız tam şuradaydı arkadaşlar. Şu arkadan beri böyle geldik. Bu sefer de böyle çıktık. Burası da kuş bakışı demirden Bad Windsheim. Bakın. Bu sefer geçen de size gelmişim, göstermişim, içi buharlıydı. Bu sefer iskeletler böyle gözüküyor. Beni de gözüküyorsunuz aynı zamanda. Geçen de Eren, Mahmut, ben şöyle aşağı inmiştik. Şimdi tekrardan eve doğru yürüyelim. Şöyle gidelim ama yolu çekmeyeceğim. Kayısı, şeftali, daha ne vardı? Nektarin vardı bunun içinde. Az yumuşamıştı arkadaşlar. Ben de onları dün akşamdan şekere yatırdım. Tabii tencerenin kenarını da görüyorsunuz. Ocağı da taşmış ben içeride iş görürken. Şimdi blenderinden de çektireyim. Ondan sonra marmelatımızı kavanozlarına alalım. Şimdi buna boşalttım arkadaşlar. Birinde doldurdum. Size de göstereyim. Böyle daha kolay oluyor. Marmelatlarımızı şimdi Boşaltıyorum. Ben böyle küçük kavanozlara koymayı daha fazla tercih ediyorum. Hem bir yere giderken elim boş gitmemiş oluyor, arkadaşlara, aileye falan verebiliyorum. Hem de açılınca hemen yenmesini istiyorum. Bazen de oluyor yenmiyor, kalıyor. Ondan sonra kötü de olabiliyor. Yani fikir amaçlı sizinle paylaşmak istedim bunu. Marmelatlarımı kavanozlara koydum. Koyduktan kapağını da kapattıktan sonra arkadaşlar böyle ters çeviriyorum. Tamamıyla vakumlasın diye. Soğuduktan sonra da tekrardan düz çevirip yerleştiriyorum. Testimizi de yapalım arkadaşlar. Dağılmayınca görüyorsunuz dağılmadı. Yani marmelatımız pişmiştir. Turşu kuralım arkadaşlar. Böyle karışık lahana, havuç. Şimdi böyle 2 tatlı kaşığı limon tuzu aldım. 2 tatlı kaşığı da tuz. Yarım çay bardağı sirke. Yarım litre de kaynar su. Yani bu sebzelerimi haşlamadım arkadaşlar. Bu su tabi az gelecek üstüne ya da yok. Evet, biraz az geliyor. Hemen şurada kaynattığım suyum var. Üzerinde bundan ilave edeceğim. Ağzını kapatacağım. Ters çevireceğim. Ondan sonra 2-3 gün içinde, en fazla bir hafta sonra olur zaten.